Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerinden, en tatlı paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.